Arkadaşlar merhaba, Seyit Yalçın Tematik Matematik kanalında yine beraberiz. Sorumuza başlamadan önce duyurumuzu yineliyorum. on bin abonelik bir aileye ulaştığımızda Mayıs ayının ikinci yarısında bir A Y T tekrar kampı yapacağız. Kampın şekline ve kapsamına dair önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Şimdi sorumuza geçelim. Sorumuz her yıl bakın trigonometriden üç ya da dört tane soru geliyor. Bunlardan bir tanesi birim çember oluyor. Bir tanesi yarım açı toplam fark oluyor. Bir tanesi sinüs, kosinüs vesaire oluyor. Bir tanesi de eğer dört tane gelirse trigonometrik denklem vesaire oluyor. Eğer üç tane olursa bunlardan bir tanesi gelmeyi veriyor. Bu soru biraz karma bir soru. Birim çemberle yarım açının karması bir soru. Şimdi burada x'in kosinüs yirmi artı kosinüs yetmiş, y'nin kosinüs yirmi iki altmış sekiz, z'nin de kosinüs yirmi üç altmış yedinin toplamı olduğunu verdikten sonra bunları sıralamamızı istiyor. Şimdi siz önce kök bilgilerinizi bir hatırlayın. Bak birinci bilgim. Sinüs alfa ile kosinüs doksan derece eksi alfa birbirine eşit. Eğer iki tane daha açı birbirini doksana tamamlıyorlarsa bunların birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne, birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşit. Yani niye verdim ben bu bilgiyi? Kos yirmi, kos yetmiş diyor. Bunlar birbirini doksana tamamlıyor. O nedenle burada kos yetmiş yerine sin yirmi yazsam bir şey olmaz. Kos altmış sekiz yerine sin yirmi iki yazsam bir şey olmaz. Kos altmış yedi yerine sin yirmi üç yazsam bir şey olmaz. Birazdan öyle yapacağım. Hatta şimdiden şöyle göstereyim. Şu aslında sinüs yirmi üç. Şu aslında sinüs yirmi iki. Bu aslında sinüs yirmi. İkinci bilgi. Bak arkadaşlar. Sin x artı kosinüs x gibi bir ifadenin karesini aldığınızda güzel bir şey oluyor. Bunu çok kullanırlar bakın sadeleştirme sorularında. Birincinin karesi sin kare. Sonra ikincinin karesi kos kare çarpanlar ayırma. Sonra birinci ikinci çarpımının iki katı. Yani sin kare ile kos karenin toplamının bir olduğunu biliyorum. Artı iki sin x cos x neydi? Yarım açı. Sinüs iki x. Yani sinüs x artı kosinüs x'in karesi eşittir bir artı sinüs iki x. Güzel. Şimdi başlayalım. X eşittir cos yirmi artı sin yirmi. Y eşittir cos yirmi iki artı sin yirmi iki. Z eşittir cos yirmi üç artı sin yirmi üç. Ben de size derim ki eğer böyleyse x'in karesi dediğim şey yukarıdaki bilgiden dolayı cos kare yirmi artı sin kare yirmi artı iki sin yirmi cos yirmi. Bunun karesini alırsam ben ne oluyor? bir artı iki çarpı sin yirmi cos yirmiden sinüs kırk gelecek.
Şu bilgi bakın. Şunun karesini alın. Y kare ne olacak? bir artı sinüs bak yirmi ikinin iki katı kırk dört olacak. Tek yapmanız gereken yirmi iki yazmak bak. Sin yirmi iki artı kos yirmi ikinin karesi. Sin kare yirmi iki artı kos kare yirmi iki. bir, iki sin yirmi iki kos yirmi iki sin kırk dört. Z kare ne eşit? bir artı yirmi üçün iki katı sinüs kırk altı. Yazdık. Şimdi son bilgimize geldik. üç numaralı bilgi. Ve bundan sorumuz bitecek zaten. Birim çemberde, bak birinci bölgede. Arkadaşlar birim çemberde birinci bölgede. Ben bir tane açının sinüsü dediğim yer neresiydi? Şuradaki dikmeydi bak. Ve birinci bölgede açı büyüdükçe açının sinüs değeri daha dikleşir ve büyür. Unutma, birinci bölgede bir açı büyüdükçe sinüsü büyür. Kosinüsü küçülür, tanjantı büyür, kotanjantı küçülür. Sinüs ve tanjant dik olanlar büyür. O zaman şimdi dikkatli bak. Şimdi x kare, y kare, z kareye bakıyorum ya. kırk altı, kırk dört, kırk. Açısı büyük olanın sinüsü büyük olur dedik birinci bölgede. O zaman en büyük sinüs kırk altı, sonra sinüs kırk dört, sonra kırk. Hepsine de bir eklenmiş. Bu ne demek? Bu da şu demek. Demek ki z kare y kareden büyük, o da x kareden büyük. Başka ne biliyorum? Burada bunların hepsi birinci bölgede olduklarına göre sinüsleri ve kosinüsleri pozitif değerler. Yani x, y ve z pozitif sayılar. Z kare, y kare, x kare şeklinde bir sıralama varsa her tarafın kökünü aldığınızda hepsi olduğu gibi çıkacak. Hepsi pozitif sayılar olduğu için Z y'den büyük olacak, y de x'ten büyük olacak. Sorumuzun cevabı da Denizli olacak. Muntazam bir soru. Gayet çıkmaya aday bir sorudur. Tamam mı? Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
اسمرني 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 اسمر اسمرني يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك.